Oo, erkencisiniz Feriha Hanım. Yüzüne ne oldu senin?
Bir şey yok.
Yok ya bir şey. Geçen gün kolunu vurdu ya. Şimdi de şurasını vurmuş. Moraracak diye korkuyor işte, süslü.
İyice sakarlaştı bu da.
Ben gidiyorum hanım. Veysel'e sözüm vardı da kahvede.
Oldu.
Ben de yatacağım anne artık.
Ney? Mehmet oraya temiz çarşaf koydum, onu ser oğlum, oldu mu?
Kızım abartma ya. Çekersin 5 kat boyanı suratına, halledersin.
Mehmet.
Hadi tamam tamam. Sündürmeyin, haydi otur sen de kahvaltını et. Sonra konuşacağız.